Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yapımı çok kolay bir tatlı yaptık. Şekerpare. Şöyle yakından göstereyim. Gayet kolay ve çok lezzetli. Şöyle parçalıyorum görmeniz için. Şöyle yakından göstereyim size. Evet, e, çatalla eziyorum. Gayet kıyır kıyır oldu. Bunun için malzemelerimiz üç su bardağı şeker, üç su bardağı su. Şu su bardağıyla ölçtüm. Birebir ölçü kullandım şerbet için. üç su bardağı un, bir yumurta, bir buçuk su bardağı irmik, bir yumurta sarısı, yarım limon, bir buçuk çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım portakal kabuğu rendesi ve iki yüz elli gram margarin. Önce şekerimizin üzerine suyu ilave edip şöyle bir karıştırıyorum ve ateşte kaynayıncaya kadar bekliyorum. Sonra içerisine yarım limon suyunu ilave ediyorum ve bu şekilde kısık ateşte bir on dakika daha kaynatıyorum. Margarinimizin içerisine yumurtayı, pudra şekerini, irmiği, portakal kabuğu rendesini, kabartma tozunu ve vanilyayı ekliyorum. Unu azar azar ilave ediyorum. Unun hepsini bir kere de ilave etmiyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyorum ve bunu yoğuruyorum. Ara ara un ilave ediyorum. Evet, gayet güzel bir hamur oldu. Göstereyim şöyle size. Bundan yumurta büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Elimle yuvarlayıp silindir şekline getiriyorum. Sonra uçlarını şöyle sivrileştirip düzeltiyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Önce yuvarlıyorum elimde. Sonra uzun bir silindir haline getiriyorum. Uçlarını düzeltip şöyle hafif yassılaştırıp bu şekilde hazırlıyorum hepsini.
Sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve çatalla çiziyorum üzerini. Fırında yüz seksen derecede otuz beş dakika pişirdim. Şimdi bunları cam bir tepsiye alıyorum. Üzerine soğuk şerbeti döküyorum sıcak tatlımızın üzerine. Ve bir süre şerbeti çekmesi için bekletiyorum. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.